Ama
Biraz nezaket de var, saygı da var burada hafif de olsa.
ses Yücel'in sesi.
Hangi ses?
Yani ben öyle dayı, şey amca diyen,
Ses ses kaydı da mı gönder? Bunu biz seslendirdik ya, bizim ekibimiz seslendirdi.
Hayır, daha önce babamı
hayır.
Hayır, daha önce aradım.
aradı.
Bana para istediği zaman ayrı.
Mektupla.
Hem hem hem, hem sizi telefonla arayan kişi,
Hem telefonla
Evet.
ha.
hem
Devamlı istiyordun ya para.
Ha, telefonla arayıp fidye isteyen kişi
mektup atıyor hem telefon.
Evet.
Yücel'in sesiydi.
Sesi, sesi Yücel'din dedi.
Evet.
Ama bu mektup Yücel'in mektubu değil bence diyorsunuz. Yani size dayı diye sesleniyor Yücel. Ama bu amca diye yazılmış bir mektup.
Yazabilir. Yani yol sapıtmak için yapabilir.
Peki Yücel, Yücel, Yücel böyle nezaketli bir adam mıdır?
Tabii ki.
Hayır. Hayır. Affedersin kaba birisi ama ha, ama mektubu onun da yazacak kapasite yok.
Kaba biri. Heh,
Mümkün değil.
Yücel'in arkadaş, arkadaşları çoktun zaten.
süper.
Süper.
Süper. Ya bu mektubu, bu mektubu, fidyeyi e, yani Yücel biriyle işbirliği yapmış.
E,
Arada kullan. Ben aynısını zaten emniyette de paylaştım. Bu dedim, bu kapasite yok bunda.
Evet. Güzel.
Bunlar uyduracak kapasite yok. Bu yazıda yok bunda.
Size amca diye seslenen biri, tanıdığınız biri o zaman.
He.
Değil mi?
Yücel amca diye sesleniyor. Esasında telefonlardan çıktı o sonra.
E, hayır.
sesinden biliyordun.
He, telefonla.
Tamam. Yücel.
Ama bu mektubu yazan ki, yani bu mektubu Yücel yazmamıştır.
Yücel yok. Yücel'in yazısı öyle değil. Mümkün değil.
Tamam. Ee, sevgili Nursel Hanımcığım, siz tabii hemen dinleyeyim sizi.
Araya girebilir miyim?
Ama bu arada şunu da belirteyim. Başka mektuplarda da Nursel kötüleniyor. Yani Nursel
Ha biliyor.
Heh, onu araya girmek için onu söyleyecektim tam olarak.
şöyle gelin böyle gelin. Ha, tamam, söyle lütfen.
Ha, ilk mektuplarda aynen ilk ben zaten Yücel'de en büyük şüphelenmemin de ilerlemem sebebim şu.
Söyle lütfen. Tamam. Hı hı.
İlk olarak e, zannedersem birinci mektupta işte ben Nursel'i görmek istemiyorum. Çocuklarıma iyi bakın. İşte Nursel'den nefret ediyorum gibi benim üzerime hani Kenan'la biz çok kötüymüşüz. Hani çok sıkıntılı bir aileymişiz gibi bir izlenim var mektupta.
Evet öyle. O izlenimi koyuyorlar içeri.
İşte
Evet.
Niye Nursel'i kötülüyor mesela?
e, hani ben o yüzden aldım başımı gittim.
Bir, bilmiyorum ki.
O da ilginç.
İşte onu söyleyeceğim. Aldım başımı gittim.
Yani garip.
Hı hı.
Hani ailemden nefret ettim, aldım başımı gittim imajı vardı ilk mektupta. Ben zaten Kenanların hani başına bir iş geldiğini ilk etapta oradan düşünüyorum. Yücel fidye, e, fidye mektubunu Yücel'in yazdığını öğrenince dedim ki yaşıyor süsü vermek istiyor.
Evet.
Hani Kenanlar aileden bıkmış gitmiş. Gerçi Sinan'a ne de hani öyle bir izlenim vermiş.
Tabii Yüce, Yücel'le de devamlı konuşuyorlardı.
Başına bir iş getirmiş bu adamın.
Ya peşine düşmeyin, bunu cinayet olarak
Ha,
Evet.
düşünmeyin diye.
ailesiyle bak küsmüş işte.
Hı hı.
Evet.
Ama
Ha, bak ailesiyle de küsmüş, çoluğun çocuğun terk etmiş, gitmiş havası vardı ilk mektupta
Evet aynı doğru.
A- aynı, aynı
ya da ikinci bir
şimdi
doğru.
ve ikinci mektupta olması
Aynı
bir de bu
gerekiyor.
doğru.
mektubu izin verirseniz.
Ben bu yüzden Yücel demeyeyim de kimi diyeyim mesela.
Tamam.
Evet, evet doğru.
Şimdi bu mektubu Yücel'in yazmadığını, e, bu mektubu Yücel yazdıysa bu mektupta Yücel'in parmak izinin çıkması lazım.
Onları emniyet inceledi.
Ben açıklayayım izin verirseniz.
Heh, buyurun.
Ben dosyayı tekrar açtım ya.
Tabii tabii.
Evet.
E, bu mektupta Yücel'in parmak izi çıkmıyor.
Yücel arkadaşlarla ayrıca duruyordum bir yerde.
Hı hı.
Ondan, onlarla beraber de yazabilir.
Ya bu mektubu Ümmü Hanımcığım bakın şey de söyledi, hem aynı zamanda yani dayı diye sesleniyormuş. Ya bu, onu bu mektubu yazacak, bu mektupta nezaket var, bu mektupta başka bir dil var, e, bu mektupta işte sanki yaşıyormuş gibi izlenim yaratmaya çalışıyor.
Evet.
Bu Yücel, çok kaba bir adamdır, bu Yücel evet. değildir dedi.
Hayır hayır.
Şimdi bu mektupta, bu mektup size geldiğinde e, evde kimler oluyordu?
Yazan kişi.
O ev kalabalık oluyor devamlı.
Hı.
Bir, ikincisi o mektuplar gelmeye başladığında Yücel ev, kendi başına kalıyor bir yerde. Ailesiyle kalmıyor.
Tamam. Ben izin verirseniz bu mektuptaki e, ekspertiz raporunu açıklayayım. Şimdi e, o dönem e, işte yapılan incelemede bir yıl sonra iki bin on yılındaki incelemede e, Ali Erdoğan senin kocan mı, eski kocan mı?
Ne?
Evet evet.
Evet. Şimdi e, mukayese amaçlı e, alınan e, Ali Erdoğan'ın sağ el işaret yüzük ve serçe parmak izleri olduğu tespit edildi. Yani bu, bu par- şeyde e, tamamen sadece ve sadece fidye mektubunda e, Ali Erdoğan, yani damadınızın parmak izleri çıkıyor.
Biliyorum haberim.
Baş, e, işaret, orta, yüzük ve serçe, bütün şu beş sağ ve sol. Yani Ali'nin parmak izleri çıkıyor. Dolayısıyla Nursel de o yüzden şüpheleniyor. Ali'nin bir şey bildiğinden şüpheleniyor. Çünkü bakın sizin parmak izleriniz çıkmıyor.
Ben de duyduğumda çok şaşırmıştım zaten.
Bak gördün mü
Ben de iki bin on sekizde duydum.
Evet.
Ebrar, görmek
Evet.
Evet, ben de iki bin on sekizde duydum.
ister misin?
Ben de duyunca çok şaşırmıştım.
Biliyorum, çok oku, okudum ben onları, çok.
O, o mektupları amcaları okudu, babacı
Çok okuduk, çok.
Ama hiçbirinizin, bakın demek ki herhalde bu mektubun...
hepimiz ayrı ayrı okuduk. Ha? Hepimiz okudu. O da okudu, okudu.
Yani onda Yücel'in parmak izleri yok mu?
Hayır yok.
Okuma dedi, okudu.
Herhangi başka bir parmak
Hepimiz okuduk.
Yok, yok.
izi yok mu?
Hayır yok.
Yücel'in yok.
Sizlerin de parmak izi yok.
Allah Allah, bizi aldı gelimiz.
Ki ha, çok
Amcaları da okudu.
Ama demek ki bu mektubu yazarken o kadar çok, yani elleri terliyse yazan kişi.
kalabalıktı yani ev, amcamlar.
Yani bu, bu
Bilmiyorum.
Hepimiz okuduk.
Yani bununla ilgili izleyecek hiçbir şeyim yok yani.
mektupta eski, yani bu şöyle söyleyeyim mi bak. Ee, yani tabii çocukların da üzülüyordur, ben anlıyorum onları.
Bilmiyorum.
E, babaları e, ve babalık görevini de anladığım kadarıyla iyi yapmış. Ama e, yani e, Nursel'in de çocukları var.
Evet.
Tabii hepimizin çocuğu, hepimizin çocuğu.
Ben ben bir şey saklamıyorum.
Biliyorum biliyorum aşkım.
Ben onlar benim kardeşim.
Yani ben saklamayız biz.
Ben bir şey saklamıyorum.
Evet.
Biliyorum.
Ben sadece e, saptırılmasını istemiyorum. Ama doğru neyse ortaya çıksın.
Ha.
Konumuz, konumuz şu
Ha,
Tabii ki.
olsun.
yani benim iki tane kardeşim.
Açılsın, aydınlığa çıksın.
Yani Sinan daha yirmi bir yaşındaydı. Yüzüne bakmaya kıyamazsın.
Yeni askerden geldi ya.
O kadar o kadar yakışıklıydı, o kadar güzeldi yani.
Evet, çok güzelmiş.
Abim böyle mertti.
Şu boylarına bak, boylarına, yakışıklıklarına bakmıyor.
Doğru adamdı. İşinde, evinde.
Kıyamıyorum ben, kıyamıyorum.
Şimdi bu mektuplarda tabii e, özellikle Ali'nin üzerinde duran, yani durmasını Nursel'in, Kenan'ın abinin, şey kardeşinin, eşinin e, bu mektuplardaki parmak izleri mi? Ali'den o yüzden mi çok şüpheleniyorsun Nursel?
Telefonumun seri numarasının değiştirilmesi, e, e, parmak izinin komple e, Ali abinin çıkması. Zaten en başta bunları siz de düşünürsünüz Didem Hanım, yani bunlar e, onların da düşünmesi lazım da niye bu kadar hırçınlaştılar? Gerçekten ben bunu anlamadım. Bir ben miyim böyle düşünen?
Hmm, şu an bu konuyla ilgili ne konuştuğumu
Siz ne düşünürsünüz?
Hayır.
duymadıysan tekrar konuşayım
Kaç defa
Evet.
Bak
ben ona
ben sana.
Gönül,
Şu an
tembih
an, Gönül beni anla diyor. Be, Gönül
şu an e, bu konuyla ilgili ne konuştuğumu duymadıysan sana tekrar
Ha, komple duymadım da Didem Hanım'ın sorusuna cevap veriyorum
bir şey bir şey rica edeyim.
konuşayım.
ben şu an.
Tekrar konuşayım.
Aynı anda konuşmazsanız birbirinizi anlarsınız. Şimdi Gönül bir anlatsın kendini. Gönül sen söyle şimdi.
Az önce söyledim yani
Bir,
Söyle, söyle, söyledi ya az önce.
bu konuyla ilgili.
Ümmü Hanımcığım dur ne olur. Bir söyle Gönül.
Onlar benim kardeşlerim. Senden çok benim ben istiyorum onların bulunmasını.
Bizim ciğerimiz yanıyor.
Senden çok ben istiyorum.
Yani burada hiç
Ben bir şey saklamam diyor.
Tamam, ben bir şey demiyorum ki buna.
kimsenin hiçbir şeyini saklamayla ilgili bir mücadelem yok.
Yok şu an babam da olsa girsin içeri, hiç önemli değil.
Ya benim sinirim sabahtan beri sadece senin o mesajların sesi.
Ben sorumu cevap istiyorum sadece.
Ben sizden şüpheleniyorum. Ben sizden şüpheleniyorum.
Parmak izinin çıkması, parmak izinin çıkması, seri numarasının telefonun değiştirilmesi size şu an hiçbir algı uyandırmadı mı? Onu soruyorum ben.
Uyandırmadı. Biz biraz gerizekalıyız. Şu an bize hiçbir algı uyandırmadı.
Estağfurullah ya. Hayır bak Gönül dedi ki olabilir dedi az önce.
İşte böyle cevap verebilirsin.
Evet. Bir şey bir şey demiyoruz ki da, an, anlamadık.
İşte bize hat komple kesildi diyorum şu an. Bir daha baştan anlatın o zaman.
Evet yani
Bizim telefonlarımız kapatıldı orada.
şunu söylüyor, diyor ki e, ya bak
Anladım ben. Az önce de söyledim
Hı, buyurun Didem
evet evet evet.
size zaten
Hanım.
Evet evet yani Gönül Gönül diyor ki ucu Ali'ye de dokunursa e, ya Mustafa Bey daha değil ucu babama dokunsa yine ne olursa
ne olduğunu. Az önce de söyledim zaten.
Evet, daha ne?
orta, şey, yani
Daha ne
Vallahi
sınır yok.
edelim, daha ne yapalım?
E, dolayısıyla aynı yolda yürüyebilirsiniz. Aynı yolda yürüyebilirsiniz.
İşte bizim derdimiz o zaten. Ben söyleyince niye hırçınlaşılıyor işte, ben tam olarak bunu soruyorum size.
ya şimdi
Derdimiz bu. Ben olanı size şu an net olarak söylüyorum. Diyorum ki adamın beş parmağının beşi de çıkmış diyorum.
O zaman sen bize küçük beyinli demeyeceksin. Nursel Hanım, sen bize o zaman küçük beyinli demeyeceksin. Benim anneme de küçük beyinli demeyeceksin, tamam mı?
Hakaret edemez tabii.
O zaman annem bana orada yazdığı
Ee, sen mesaj yazarken dikkatli
ilk önce
mesajdakileri bir
yazacaksın.
kendi beynine bakacağım,
Küçük
dikkat edecek.
kendi beynine.
beyinli falan demeyeceksin.
Öyle mi dedi Nursel
Evet.
Bundan sonra ben hiçbir
kayınvalidene?
Beynimiz var iyi kötü.
Küçük beyinlisiniz siz demiş.
şekilde muhatap olmayacağım.
O küçük beyinlinizle benimle uğraşamazsınız demiş.
Kapat.
Gel sen buraya, sen uğraş, tamam mı? Nasıl bulmak istiyorsan.
Bir.
Öyle oturduğun yerden hiç, yıllardır hiçbir şey yapmayarak öyle olmuyor.
Gelecek gelecek zaten. Ben
İnsanların psikolojisi bozuk. Evet. Bir şeyleri yaşamak istemiyorlar, kabullenmiyorlar. Ama biz öyle demiyoruz zaten.
kimseyi korumuyor.
Biz bu demiyoruz.
Şey
Kimseyi tamam.
Demiyoruz.
yapmıyoruz. Ben hiçbir şey yapmadım. Evet şu an aile kavgasını da çevirin olayı.
Herkesten şüphe, herkesten şüphe.
Çok harika. Ben de devam edeyim.
Gel sen de gel buraya.
on altı yıldan beri ben hiçbir şey yapmadım.
Gel sen de gel buraya.
Susar mısın artık sen ya? Bir dakika.
Kime diyorsun?
on altı yıldan beri iki çocuğumu siz baktınız değil mi?
Kayınvalidesine diyor. Beğenmiyor zaten onları. Demir o şu ailesi yok yani.
on altı yıldan beri.
Şimdi aile kavgası yap.
on altı yıldan beri siz baktınız diyorum
Ay
Boş ver, aile
çocuklarıma. Ben
burası zaten
kavgasını bırak.
hiçbir şey yapmadım.
Tamam.
mahalle kavgası yapacak bir
Bir şey rica edeyim mi?
Bırak aile
yer değil yani.
Aile kavgası olmasın da biz olayı bir
kavgasını.
Biz burası böyle mahalle kadınları gibi kavga
cinayeti konuşalım.
Hiç.
edecek bir yer değil ama konuşurken ona göre konuş.
Yok yok hayır cinayeti konuşalım. Şimdi şöyle, şimdi şöyle.
Beğenmiyorsan zengin birine evlenecektin. Biz fakirdik. Yoktuk Allah şükür. Biz zengin birini
Neyse anne, boş ver.
Ha
bulacaktın o zaman beğenmiyorsan.
Ya
gerçekten tek derdimiz oydu.
Se
ben olaya
Güldürmeyin beni Allah
söylemeyin bize.
dönebilir miyim?
Bizim
aşkına ya.
İzin verin olaya döneyim.
şey.
İzin verin olaya döneyim.
<laughs>
İzin verin olaya döneyim. Şimdi o gün, o gün bir bilgiyi daha paylaşayım sizlerle.
Heh.
Şimdi Sinan'ın telefonu, Sinan kendi telefonundan, kaybolan telefonundan saat on üç elli ikide, on üç elli dokuzda, on dört sıfır dörtte ve on dört sıfır altıda e, abisi Kenan'la e, görüşme yapıyor. Bunlarla yaptıktan sonra. Yani Sinan'ın telefonu önce kapanıyor. Sonra Kenan'ın telefonu önce kapa- sonra kapanıyor. Yani önce acaba Sinan'ın başına bir şey geldi. Sonra Kenan mı? Yani Sinan'ı Sinan'ı e, yanlarında çekerek ya da Sinan'ı alarak e, Kenan'ı tuzağa mı düşürdüler? Yani benim aklıma öyle geliyor. Önce Sinan...
Şimdi
Olabilir.
Ola, olabilir.
Yani Sinan'ın da öğleden sonra hep yalnız olması önce...
zaten
Evet.
zaten onlar iki kişi bir gitmiş olsaydı oraya hiçbir şey olmazdı. İnşallah yine olmamıştır da.
İnşallah.
İlk önce benim e, büyük olanla küçük olan gidiyorlar. Hı hı. Benzinlikte kalıyor benim büyük olan. Hı hı. Benzin oraya para veriliyor ya aylık.
Oraya para vermeye gidiyor benzinli. Ufak olan kendisi gidiyor.
Ya şöyle, ben bu kayıtlardan şunu anlıyorum. Saat on dört gibi Sinan'la Kenan buluşuyorlar.
Evet.
Değil mi Nursel? Aralarında önce bir buluşuyorlar yani. Fakat sonrasında
Buluşuyorlar, Ahmet'e mal veriyorlar arabalarından. Çalışan diğer arabamıza mal veriyorlar Didem Hanım.
sonra e, yani
Sanayi kavşağı var bizim burada. Orada buluşuyorlar.
evet.
Sinan'la Kenan e, Ahmet'e mal veriyor, gönderiyor.
Evet.
Ondan sonra e, Kenan gıda çarşısına geçiyor. Sinan çarşıya geçiyor. Muhtemelen mal dağıtmaya ya da para toplamaya geçiyor.
Şimdi Mehmet arkadaşlar, evet söyle lütfen.
Ama daha sonra Kenan
Söyle.
ama daha sonra Kenan tekrar İncirliova yoluna geçiyor ve orada sinyali bitiyor Kenan'ın.
Evet.
Sinan'ın e, Sinan da dediğiniz gibi çarşıda bitiyor zaten.
Evet. Ee, yani Aydın İncirliova Hacı Ali Obası'nda en son Kenan'ın telefonu sinyal veriyor. Sinan'ın telefonu da şehir içinde sinyal veriyor.
Evet. Evet. Bir sabahtan gitmiş o yöne Didem Hanım, bir de akşam işte öğlenden sonra gitmiş aynı yöne tekrar. O şekilde gözüküyor sinyal.
Peki Yücel Çamcı'nın da bütün gün orada telefonun sinyal verdiğini, belli bir saatten sonra sinyal verdiğini, daha net bir şekilde onu daha sonra söyleyeceğim ama orada olduğunu biliyoruz.
Evet.
E, sabaha kadar orada olduğunu biliyoruz. Soruyorlar kendisine.
Evet.
Ne yapıyorsun sen de?
Evet.
Bak Kenanlar da Sinanlar da, Kenan'ın burada.
Aydın'a sekiz gibi dönmüş.
Ben orada gittim alkol aldım, sabah da uyandım. Tesadüf Tesadüf olamaz. Çünkü aynı adam daha sonrasında sizi arıyor, fidye istiyor ve yaşıyormuş gibi bir hava yaratıyor.
Olamaz. Tesadüf olamaz. Olamaz. Tesadüf olamaz.
Aynı adam sonrası mektup yazıyor, bilmem ne yapıyor. Mevzu şu: Yücel Camcı e, bunu kendi rızasıyla mı yaptı, kendi isteğiyle mi yaptı, husumetli olduğu için Kenan'la, yoksa biri onu yönlendirdi mi?
Hayır, hayır. Yönle, o birinden ortak çalıştı yüzde yüz.
Yani
Yüzde yüz.
Yani inşallah bizim çocuklara bir şey olmamıştır da. Eğer olduysa bile Yücel birisinin var onun yanında.
Tamam.
Yücel de bu kapasite yok, mümkün değil.
Tamam. Şimdi Nursel Hanım, e, bir gün önce,
Evet, bana hep böyle söylendi. Yücel'de bu kabiste yok dendi.
evet, e, olaydan yirmi beş Aralık'tan bir gün önce, yani yirmi dört Aralık'ta Ee, Kenan, e, bu, bu bilgiyi de açıklayayım izin verirseniz. Kenan, Sinan ve senin kardeşin küçük e, Günnur en küçükleri mi?
He.
Günnur.
hayır.
Günnur, ha?
Benim küçüğüm. Sinan en küçükleri.
Senin küçüğün. Tamam.
Sinan en küçükleri.
Sinan en küçükleri.
En küçük Sinan.
Yani kız kardeşleri Günnur'la Kenan ve Sinan olaydan bir gün önce Günnur'la e, yirmi üçten sonra yoğun ve uzun telefon görüşmeleri yapıyorlar.
Neyse.
Sadece Kenan değil, Sinan da çok yoğun bir şekilde görüşüyor.
Evet. Evet. Evet.
Günnur'la konuşuyorlar.
H T S'de o şekilde çıkıyor. Evet, evet Didem Hanım.
Evet, yani peki bu...
Ben Kenan'la bir saat yakın konuştuklarını biliyordum.
E,
Ee, Sinan'ın da Günnur'la e, o gün konuşmaların olduğunu H T S'den öğrendik, evet.
peki şimdi e, Kenan ya da Sinan ya da ikisi. Şimdi e, kız kardeşleri Günnur'un bu şekilde yanlış bir ilişki içerisinde olduğunu öğrenirlerse, öğrendi, öğrendiklerini tahmin ediyoruz.
Hı hı.
E, ve e, Ali ile diyelim yakınlaşmalarını öğrendiyse eğer, Kenan ne yapar, Sinan ne yapar?
Çocuklarınız ne yapar? Mustafa Bey.
İlk
Ben Mustafa Bey'e sordum soruyu.
İyi bir şey olmaz.
Hı.
İyi bir sonuç vermez.
Evet, yani eniştelerinin, yani gönülle evli olan, ablasıyla evli olan eniştelerinin e, yani baldızıyla, Günnur'la ilişkisi olduğunu öğrenirlerse
İyi bir sonuç vermez.
yani Ali'yi ortadan kaldırmayı düşünebilirler mi?
Muhakkak, muhakkak.
Hı.
Kesin.
Kesin.
Bir de hep beraber bir yerde büyüdü, büyüdüler. Çok küçükten o işi vicdan, onun vicdanı şeydir.
Hepsi bir yerde büyüdü bunların.
Hepsi, hepsi bir yerde büyüdü onlar. Kaç yaşındayken. Askere gitmezden önce hepsi bir yerde büyüdü. Aynı sokaktaydık.
Ben şunu merak ediyorum.
Araları çok iyiydi.
E, Kenan bu ilişkiyi öğrenmiş miydi kaybolmadan önce? Onu bir anlamadım ya da konuştuysa atlamış olabilirim Nursel. Yani Kenan bu ilişkiyi öğrenmiş miydi?
bilmiyordu. Yani ben bilmiyor biliyorum.
Bilmiyorum.
Ama mesela dün biz de konuştuk bunu hani e, diğer röportaj yaptığımız arkadaşla. Hani bilseydi bana söyler miydi? Bunu da bilmiyorum. Ama ben bildiğini Kenan'ın bilmiyorum. Bana söylemedi yani öyle bir şey.
Bize bir saat ne konuştunuz?
Böyle bir şey varmış demedi yani.
Ha, bir saat ne konuştunuz diye sormadım kızım.
İşte ben onu o gün sormadım, sormadım çünkü dediğim gibi Mustafa çok hastaydı.
Anladım. Keşke sorsaydın. Belki söylerdin. Keşke sorsaydın.
Tabii. O
Evet
Sadece Günnur'la
yönden.
hastaydın. O da hastaydı.
konuşuyorum dedi bana.
Biliyorum hastaydın.
Orada benim evet hatam oldu, meraksızlığım oldu yani.
Yani bomba patlayacak olayı var zaten.
Tamam.
Hastaydı.
Şimdi bu arada işte Kenan'ın telefonunda en son sinyal verdiği yere muhabirimiz yaklaştı. Orada şu anda daha doğrusu. Bir orayı bir görmek istedim. Siz de merak ediyorsunuzdur. Yani belki gitmişsiniz, ben görmedim. E, Aydın İncirliova Hacı Ali Obası. Orası nasıl bir yer? Mehmet?
Evet Didem Hanım, şu anda biz de Hacı Ali, Hacı Ali Obası köyüne geldik. Tabii burasını ben göstereyim size. Özellikle incin top oynuyor. Yani özellikle küçük bir köy burası. Yani elli hane var ve yok. Yani özellikle dağlık alan da yok burada. Görüyorsunuz düz hani tarlaların olduğu.
Ha, bir köy orası.
Evet, e, tarlaların olduğu, yine burada e, çiftçilerin olduğunu söyleyebiliriz. Ekip biçme işlerinin olduğunu söyleyebiliriz. Ormanlık alanlar da var Didem Hanım. Şöyle e, diğer tarafta da ormanlık alanların bayağı yoğun şekilde olduğu bir alan burası Didem Hanım.
E peki on altı yıl öncesinde burası Mustafa Bey daha da ıssızdır. E değil mi?
Hayır, aynı, aynı, aynı.
Aynı mı? on altı yıl önce de mi böyleydi?
Gelişmez zaten orası aynı ama.
Peki buralarda mandıra falan bir şey var mı?
Hayır, hayır.
Yani peki buralarda e, e buraya yani telefonu Kenan'ın burada sinyal veriyor yani.
Ama oraya neden gittiler işte. Or oraya neden gittiler?
Neden gittiler?
Yani özür dilerim ama evinize ne kadar uzaklıkta? Yarım saat uzaklıkta değil mi bu e, şeye?
Uzak. Uzak uzak. Yarım saat falan uzak.
Var var yarım saat.
Evet. Yarım saat var.
Yücel'in evi nerede?
Belki daha fazla.
Yüc-
Yücel'in evi de şeyde, e, Işıklı yolunda, hayır yakın değil.
Size yakın mı? Ha, buraya ne kadar uzaklıkta?
Telli'de mi?
O da burada çünkü.
Ara,
Gene
Orası da onun evine de çok uzak.
arabayla niye?
Yani
uzak uzak.
Ya çok özür dilerim Yücel.
onun evine de onun evine de uzak.
Evet.
Yani orası bil- bilinçli olarak gidilmiş bir
Fidye mektuplarını yazan.
Evet.
yer.
E tabii fidye mektuplarını yazan.
Yani bilinçli olarak orada ne yapılacaksa bilinçli olarak gidilmiş bir yer yani. O
Evet.
Yani buraya alkol almak için Yücel'in gittiğine inanmıyoruz.
yoksa burada yapacak, evet.
Değil, değil.
Yok, Yücel Yücel bir şey saklıyor.
Değil.
Alkol almaya gitmedi.
Evet.
O zaman başına mutlaka bir şey getirmiş olabilir. Bir dakika lütfen.
Bilinçli olarak gidilmiş bir yer.
Peki e, yani telefon en son burada sinyal veriyor. Buralarda hiçbir şekilde bir e, yani köpekle arama ya da başka bir şey yapıldı mı o dönemde sevgili Nursel?
Hiç sanmıyorum ben.
Yapılmadı Didem Hanım, çünkü bunu da biz iki bin on yedide öğrendik.
Nasıl ya?
Hiçbir şey yapılmamış.
Çünkü bize çok farklı sinyal yerleri söylemişlerdi daha önce.
Yani yapılması gereken çok şey zaten yapılmadığı için yani iki bin on yedide
Evet.
iki bin on yedide öğrenildi.
alan yani alan ekip do- dosyayı cinayet masası almış. iki bin on yedide tekrar herkesin ifadesini alıp birçok şey e, yapmak istiyor. Çok şüpheli görüyor ama artık hani çok geç oluyor çünkü bir delil yok yani.
Ee, şöyle bir bilgi var, bunu maalesef açıklamak zorundayım.
Tabii.
Bu dosyayla ilgilenen kişiyle senin eski kocan Ali arasında büyük bir yakınlaşma olmuş.
Dosyayla ilgilenen kişi.
Hı hı, polis memuruyla, eski polis memuru emekli olmuş. O dönem çalışan kişiyle Ali sürekli e, dirsek dirseğe, her, her sürekli o polis memurunun yanındaymış.
Evet, polislerle yakındı.
Neden bu kadar çok çaba içindeydi?
Abim a, annemlerle de yakındı. Gözüme batmadı. Annemlerle de arama çabasındaydı.
Hı hı.
E, polislerle de yakındı.
O dönemde görev alan kişinin emniyet mensubu, şu anda emekli, onunla ilgili çok büyük bir şaibeler var.
Gözüme batmadı. Hı hı. Gözüme batmadı.
Onu da söyleyeyim.
Gözüme batmadı. Hı hı.
Evet.
Anladım. Çok büyük çok büyük şaibeler var.
Onu da öğrendik, evet.
Şimdi sonuçta şunu bir netleştirelim. Ee, bu fidye mektuplarını yazan ve sizi arayan Yücel Çamcı'nın burada alkol almak için, o yüzden araziyi bir full görebilir miyiz arayı? Hepimizi al lütfen ekrandan. Buraya alkol almak için evinden neredeyse yarım saat kırk dakikalık uzaklıkta bir yere alkol almak için geldiğini artık kimse bizi inandıramaz.
Var var. Yok canım.
Şimdi biz buna inanmadıysak o dönemde görev alan, bu dosyayla ilgili çalışan emekli işte emniyet mensubunun buna neden inandı, neden göz yumdu?
Alkol. Başka yer mi yok?
Ya burada alkol almak için yani.
İşte e, em, emniyet çözmesi lazımdı bunu.
Ama şimdi daha detaylı bir iki bin on yediden sonra çok güzel bir çalışma yapılıyor. Onu söyleyeyim yani. Şimdi belki tekrar biz dosyayı aldıktan sonra farklı bir çalışma da yapılabilir, buna inanıyorum. Çünkü dosya hala açık, kayıp yani.
İnşallah.
İki tane iki can yok ortada yani.
İnşallah.
Bir doksan boyu, iki
İki can yok. İki tane aslanım yok benim.
Ben ondan
İki tane aslanım.
aslan gibi delikanlı yok yani.
söyledim zaten.
Nasıl?
Televizyona gideceğim diye söyledim ben zaten.
Evet. Neyse, ben şu anda emniyetinde farklı pozisyon alacağına inanıyorum.
Daha önce.
Hem işte e, şey e, Sayın Başsavcımızın, Aydın Cumhuriyet Başsavcımızın, Aydın Emniyet Müdürümüzün de. Şimdi burada fidye yazan adamın alkol almak için gitmediği belli.
Belli.
Evet evet kasıtlı bir şey olmuş orada yani.
E,
Olmuş orada bir şey olmuş.
Emniyet tekrar incelesin. Aydın Emniyeti. Buradan benim sesimi duysun. Ben yavrularımı istiyorum. Ben yavrularımı kucaklamak istiyorum. Ne olsa çıksın. Aydın Emniyeti ben seslenim. Didem Aslanıma güveniyorum ben.
önce emniyete güveneceğiz, savcımıza güveneceğiz, devlete güveneceğiz.
İnşallah bu işi çıkaracak.
Sonra ben de her şeyi ortaya dökeceğim.
Rahat ol.
Tunca Hanım buyurun lütfen.
Rahat ol. Yavaş yavaş.
Ee,
Kademe kademe.
Bir dakika, bir dakika.
kesinlikle orada sabaha kaldı, kadar kaldığına da inanmıyorum.
Bir şey olmuş orada.
Ben de inanmıyorum.
Ee, çünkü soğuk bir hava.
Hayır şöyle sabaha kadar kalıyor Tunca Hanımcığım. Sabaha kadar kalıyor.
Hayır, kalıyor ama sızıp kaldığına inanmıyorum.
H T S kayıtlarına göre. Ha, sızıp kaldı.
Bir şey yaptı.
Evet, düzgün şey.
Onun vicdan azabıyla, onun o şeyiyle, yani vicdan azabı mı bir şey olduğu için, evet bir şey olduğu için
Evet. Ya da başına bir şey getirdi orada. Şimdi çok da dikkatli konuşmaya çalışıyorum. Ben siz
Tabii tabii.
Ee, farklı bir şey yaptı.
de Ümmü Hanım, seni üzmek için, seni var ya hele hiç üzmek, üzmek istemiyorum. Nasıl dikkatli yayın yapmaya çalışıyorum anlatamam sana yani. Ama burada maalesef bir şey yapılmış olma ihtimali, Nursel de öyle düşünüyor. Bu arazi, yani Kenan'ın telefonu Ee, yani abinin, ondan sonra Kenan'ın telefonu Aydın İncirliova Hacı Ali Obası burada sinyal veriyor. Dolayısıyla da sevgili Nursel de diyor ki o yüzden ben bunun bir cinayet olduğunu düşünüyorum. Aynı yolda beraber yürüyelim. Her şeyi ama her şeyi konuşalım.
Her şeyi çözelim.
Her şeyi konuşalım ve çözelim istiyor. Devam edeceğiz. Bu arada Ayşe nerede? Oğlu Enes'le beraber Enes'e kavuşabildi mi? Yani şu anda Edirne Adliyesi'nde olduğunu biliyorum Enes'in. Son bilgi ne arkadaşlar? Şimdi sevgili Zeynep, Zeynep'le beraber sevgili izleyiciler, Veysel İspiroğlu'nun kendisine işkence yaptığını, akıl almaz işkenceler yaptığını ve ondan kurtulmak istediğini söylemişti. Biz Veysel'le konuştuk. Aslında İstanbul'a gelecekti. Sen elektronik kelepçesi de var.
Evet.
Ee, seni kaçırma girişiminde bulunduğu ve sana kötü davrandığı için. E, hatta onunla ilgili e, fakat Veysel şu anda kaçıyor. E, boşanmamak için elinden gelen her şeyi ama her şeyi maalesef yapıyor.
Evet.
Tunca Hanım da konuştu, avukatımız da konuştu, biz de konuştuk.
Evet.
Sözümün eriyim dedi. Sözünün eri değilmiş. Normalde İstanbul'a gelecekti ve anlaşmalı olarak boşanacaktı seninle. E, fakat e, şimdi bir de ortada bir senet meselesi var.
Evet.
Şimdi hem o senet meselesiyle ilgili hem de boşanma davası ile ilgili bizde birçok tanık var. Burayı arayan, konuşmak isteyen sevgili Zeynep.
Evet.
Şimdi Veysel buraya gelmediği için artık daha fazla yapabileceğim bir şey yok. Ama ben senin avukatına bize ulaşan tüm o ihbarları, her şeyi ama her şeyi seninle paylaşacağım. Veysel'le ilgili olan iddiaları. Ee, öte yandan Veysel'in elektronik kelepçe süresinin de uzatılması için avukatın tekrar bir talepte bulunacak.
Evet.
Değil mi Tunca Hanım?
Evet.
Ama ben şunu söyleyeyim. Eğer Zeynep'in başına ya da kızı Nisa'nın başına bir şey gelirse sorumlusu Veysel İspiroğlu ve onun ailesidir. Dolayısıyla da ben hem bütün devlet yetkililerine bunu seslenmek istiyorum. Ama bence şu anda yapılması gereken hem Aile Bakanımıza seslenmek istiyorum ve onun ekibine de seslenmek istiyorum. Bir kadın cinayetinin daha yaşanmaması için ben üzerime düşen her şeyi ama her şeyi yaptım. Fakat Veysel İspiroğlu boşanmamakta ısrar ediyor. Ortada düzenlenen bir sahte senet söz konusu. Ee, Tunca Hanımcığım e, bazı kimlik bilgilerini mi değiştirebilir? Ee, Aile Bakanımızın da desteğiyle inşallah.
Ee, şu şekilde bütün kimlik bilgilerini, adresini, her şeyini kendisi ve kızıyla birlikte değiştirebilir ve bu şekilde gerçekten ulaşılamaz sana, ulaşılmaz olursun.
Tunca Hanım'ı görelim. Hı hı.
Bunu kanunlarımız cevaz veriyor ve çok e, defada yaptık.
Bunu zaten bir avukatım var. Biz de kendisiyle konuşacağız. Hukuki destek vereceğiz ama ben eminim bu yayından sonra Aile Bakanlığı ekibi de hemen seni arayacak ve onlar da sana gerekeni, gereken desteği sunacaktır. Yani artık Zeynep diye biri olmayacak. Belki başka bir isimle e, hayatına devam etmen gerekebilir. Ama başına Zeynep'in bir şey gelirse, Nisa'nın başına bir şey gelirse, ekranlardan bir kez daha söylüyorum.
Çok korkuyorum.
Sorumlusu Veysel İspiroğlu, kız kardeşleri ve erkek kardeşleridir. Bunu da ekranlardan not düşmüş olayım, üzerime düşeni yapayım. Pazartesi günü, Cuma değil mi bugün? Pazartesi günü tekrar sizlerle birlikte olacağız. Hayırlı cumalar, iyi hafta sonları, hoşça kalın, iyi bakın kendinize.
<laughs>